Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte görüntüsü şık, lezzeti harika bir patates salatası hazırlıyoruz. Patates salatasının ana malzemesi olarak 4 adet patates kullanıyoruz. Patatesleri tencereye aldıktan sonra üzerini geçecek kadar su ekliyorum ve orta hararetli ateşte kaynamaya bırakıyorum. Patateslerin güzelce yumuşamasını bekliyorum. Bu patates salatasına en çok yakıştırdığım malzemelerden bir tanesi de salatalık turşusu. 3 adet salatalık turşusu kullanıyorum ben bu tarifte. Salatalık turşularının başlarını kestikten sonra minik olacak şekilde doğruyorum. Eğer evinizde salatalık turşusu yoksa bir diğer alternatif taze fasulye turşusu da bu salataya çok yakışıyor, öneririm. Eğer evinizde salatalık turşunuz yoksa, salatalığınız varsa taze salatalık, tabii ki taze salatalık da doğrayabilirsiniz içerisine. Salatalıkları küçük şekilde doğradıktan sonra karıştırma kabının içerisine alıyorum. Bu salatanın yapımında patatese çok yakıştığını düşündüğüm dereotu da kullanıyorum. Bir tutam kadar dereotunu mümkün olduğunca ince olacak şekilde doğruyorum. Dereotlarını da karıştırma kasesinin içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı konserve mısır ekliyorum. Şöyle içerisine bir diş de sarımsak rendeliyorum. Lezzetini arttıracaktır. Eğer sarımsak sevmiyorsanız eklemek zorunda değilsiniz. Ama gerçekten ben patatesle ve yoğurtla çok uyumlu olduğunu düşündüğüm için sarımsağı ekliyorum. Üzerine 1,5 su bardağı da yoğurt ilave ediyorum. Yoğurt ekledikten sonra tuzunu ilave ediyorum. Ve 2 yemek kaşığı da mayonez ekliyorum. Mayonez bence bu salataya çok yakışıyor. Bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum.
Patatesler çok güzel bir şekilde haşlandılar. Ben kabuklarını soydum. Rendenin kalın kısmıyla patatesleri rendeliyorum. Bu patates salatasını çay sofrası için hazırlayabilirsiniz. Akşam yemeği için hazırlayabilirsiniz ya da günün herhangi bir öğünü için de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten hafif ve lezzetli bir salata oluyor. Patateslerin tamamını rendeledikten sonra hazırladığım yoğurtlu karışımın içerisine ekliyorum. Bu arada eğer kanalıma henüz abone değilseniz aşağıdaki katıl butonundan abone olabilirsiniz ve beğen tuşuna da basarak videolarımı destekleyebilirsiniz. Patatesleri ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemelerin iç içe geçmesini sağlıyorum. Şimdi patates salatasını servis etme zamanı geldi. Benim şu şekilde ayaklı bir sunum kasem var. Salatayı içerisine koyduktan sonra kenar kısımlarına ince dilimlenmiş salatalık koyuyorum. Bu arada beni izlediğiniz şehri ya da ülkeyi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlar kısmında yanıtınızı bekliyorum. Evet, patates salatamın kenarlarını bu şekilde süsledikten sonra orta kısmı için şu şekilde dev bir kalem tıraşım var. Sebze şekillendirmek için satın aldığım bir mutfak malzemesi. Bu soyucuyla havuçtan şu şekilde bir parça çıkartıyorum ve katlayarak bir çiçek oluşturuyorum. Yine havuçtan çiçeğin kenarlarına da salatalıkla yapraklar yapıyorum. Ve son olarak da dereotuyla süslüyorum. Evet, görüntüsüyle, lezzetiyle güzel bir patates salatası hazırladım. Umarım bu tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.